TF tercihi mi?
Bu kompozisyona karşı iyi mi?
Ben olmadı. Aa.
Hayır ya.
Hayır, değil. Bu kompozisyona karşı iyi değil bence.
Üzerine atlayacak çok fazla şey yok mu Twisted Fate'in? Bu kadar mobiliteden uzak ve kırılgan bir şampiyonla çok
Üzerine atlayacak.
Yani arkaya sarkmak ve Seraphine öldürmekse amaç, bunun için de çok cevap var DP tarafında.
sorun yaşayabilirler sanki.
Kalista'nın üzerinden, Diana'nın üzerinden Wukong'u, Galio'yu ya da Xin Zhao'yu ayıklamaya çalışayım şeklinde bir oyun planıyla belki maça dahil olabilir Twisted Fate.
Çok rahat bir şekilde dakika 6'da Five Ronin'e gidecek.
Hatta ilk alamet de. O geliyor mu?
Buraya doğru yöneliyor. Brokoli ulti ile birlikte rakiplerini tuttu. Çok geç bir sıçra. Sarı kartı Ruvelius üzerine kullanılıyor. Bir de Broly'e sıçradı ve ilk an Andriel'e de bırakıldı. Ama şu an mini zaten ve fabFabulous bakalım yapacak mı onu? Ulti kullanıldı. Fab!
Oy.
Brokoli tarafından yok ediliyor.
Bu arada
Typhoon ve fabFabulous bu hasar vurabilecek ikili. Onların çok geri düşmemesi lazım.
biraz
Üst koridora köfte yaklaştı. Hemen arkasında Typhoon var. Ters tarafı kaçmaya çalışıyor. Onun sıçrası da var. Ama
ama Hun dedi ki bu arada ilk kule
çok yakın üst koridorda alındı.
evet üst koridorda alındı. Bu arada DP çok güzel girdi. Bütün bunlar olurken ya şu
Alamet alınmadı.
alameti niye kimse tıklamadı hakikaten ya? Şimdi Kalista geri dönüşünü iptal etti. Bu birazcık tempo kaybı.
Hu'nun hiddet barı şu anda pek iyi durumda değil. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir anda tetiği çekerse işler değişebilir. Typhoon burada savaşı başlattı. Yalnız fabFabulous 4 kişiyi birden havaya savuruyor. Kahraman dalışı da geldi oraya. Arka tarafta 2 kişi tutmaya devam ediyor Fab. Şimdi ona odaklanacaklar. Güzel bir saçar tom kullanımı. Diğer tarafta Hun'u yakalandı.
Son anda dönüştü.
Hun son anda mega oldu ama Hun düşüyor. Brokoli Fab'ı almayı başaracak. Bitkinlik umutu üzerinde. Şimdi Brokoli'den 2 kişilik ulti sarı kartla gelecek ardından ama yok ettiler Brokoli'yi.
Oo!
Can yenilemeye devam ediyor. Kalkan vermeye devam ediyor Ruvelius. Andriel 4 kişinin arasında. Andriel oradan çok iyi çıktı.
Andriel
Hayır. Onu da aldılar ve katliam gelecek Johnny. Dark Passage'in gücünden bahsetmiştin, takım savaşı potansiyelinden ve onu fazlasıyla gösterdiler.
geldi. Savaş iyice dağılıyor. Fab arkada oynamaya devam ediyor. Fab düşecek ama zaten istediği vakti aldı.
Bakalım üst koridorda bir savaş istiyor mu? Brokoli orada rakibin içine doğru girdi. Kahraman alışı geldi. Arka tarafta yakalamayı başarıyor köfteyi ve buraya kadar altını geldi.
Oh!
Yalnız Burgaç'la birlikte rakiplerini havaya savurmaya devam ediyor Fab. Kırmızı kartı çekti Umut, o doğru kart değil. Hayatta kalabilecek mi? Son anda kullanılan bir Zonya. Ama hayatta kalması yine zor görünüyor. Yetenek kaçtı orada Xin Zhao'dan.
Oh!
Fab bu havaya savruluyor skor Hunda'da. Şimdi Ruvelius yaklaşacak buraya ama vazgeçti o da. Baron 5000 canda. Köftenin ultisi bekleme süresinde sarı kart. Orada PBD üzerine geldi. PBD yakalamayı başardı. Umut'u şimdi araya giriyor. Arkasından Ruvelius'tan ulti. Bomba combo görüyoruz. Ondan çok iyi sıyrıldı Ruve. Ama aynısını PBD için söylemek güç. Bu hamle Baron'u durduracak gibi görünüyor Johnny. Köfte düştü.
Oh!
İki skor birden Andriel'de.
Baron durdu ama.
Bıraktı bile bu ejderi köfte çünkü ışınlanı yok, buraya yetişemeyecek.
Üçüncü Ejder Five Ronin'e gidiyor. 45 saniye kaldı Ejder'e. Fab alt koridordaki minyonları ittirip bir kez daha takımının yanına doğru yaklaşıyor ama biraz geride. Tayfun'dan çok erken kullanılan bir ulti Ejder öncesinde. Yalnız savaşın devamını istiyorlar. Hun mega olmak üzere. Güzel bir kışkırtma geldi. Ejder'in çağrısı devrede. Andere ile bitkinlik bırakıldı. Hun şimdi mega oldu. Arka tarafa girdi gibi fabFabous'u çok iyi durdurdular. Kahraman dalışı da geliyor ama Five Ronin harika kiteback yapıyor bu noktada.
Combo gitti.
Çok önemli yetenekler kullanıldı. Önde kalan bir isim var PBD. Şimdi Burgaç kullanılıyor. fabFabous'tan Hun'dan çok iyi ulti. Ve burada PBD düştü.
Oo!
Köftenin canı da çok az.
Köfte de düşecek.
Şimdi Tayfun araya girdi. İki kişilik bir Diana ultisi geldi.
Tayfun da düşecek.
Tayfun birini havaya savurdu ama Tayfun kan içeride can yeniliyor.
Rume de düşüyor.
Yeterli değil. Ruvelius uzaklaşmak durumunda ve katliam geliyor. Hem Baron'u kaybedecekler hem de Ruhunu. Çok önemli bir savaştı ama Five Ronin harika oynadı bu savaşı.
Çok çok dağınık savaştı ve Fab bir kez daha düşecek. Üzerine Tayfun da orada. Kötü pozisyonda sarı kart. Üzerine kırmızı kart. Üzerine brokoliden ona bir servis ve Tayfun da düşüyor. Nasıl yakalanmış bakalım. Fab burada brokoli ile karşılaşacak. Üzerine bir de Twisted Fate ultisi anında geliyor ve orada kullanın hiçbir anlamı kalmıyor. Yandan da
Bu ikilinin kombosu üst koridorda da yapıldı hatırlarsın.
evet.
Brokoli'nin başlattığı savaşa Umut çok iyi dahil olmuştu. Ulaşamadı köfteye. Minyonlar da baraj oluşturdu. Umut çok uzaklardan bombardıman topuyla biraz dürttü köfteyi. İki inhibitör mü? İlki düştü. İkinci inhibitör kulesi düştü. Ve inhibitör de alacak gibi görünüyor Firo'nun burada. Herhangi bir direnç yok karşılarında. Yani kaşla göz arasında kadim ejderhayı bitirdi Firo'nun.
Başlanmış bile.
Dark Passage hemen geri adım atmak istiyor ama sanırım bir kovalamaca göreceğiz burada.
Umut'un sarı kartları çok tehlikeli.
Sarı kart burada fabFabous'un üzerine doğru geldi. Fab neredeyse yarı canını kaybediyor orada. Şimdi iki kişilik bir Orianna ultisi pek fazla hasar vermedi orada.
Orianna!
Ön tarafta yakalanan bir köfte var. Zhonya kullanıldı. Şimdi Diana'dan inanılmaz ulti Brokoli.
Oo!
Kadim Ejderha da devrede.
Oy!
Ve katliamla birlikte bu oyunu tamamlayacak gibi görünüyorlar. Fab geldi ama onun da yapabileceği pek fazla bir şey yok. Olabildiğince zaman kazanmaya çalışıyor. Bitkinlik.
Bomba combo mu dediniz?
Yani bitkinlik de kullanıldı Brokoli'nin üzerine ama o kitle kontrolü, o hasarı emmesi imkansız. İnhibitörler devrede. Ama bu karşılaşmaya geri dönme ihtimali yok Dark Passage'ın, çünkü ölüm süreleri 20 saniye üzerinde ve 35 dakikada Five Ronin galip geliyor DP karşısında.
Çok bir önemi yok.